Ben oynayamıyorum şu an.
Kaç.
Anılcan da hala aynı kırmızı laminatla oynuyor ya. Anılcan görüşürüz.
Arkacı bak bak bak. Bir de arka gelmeyin diyor.
Anılcan görüşürüz.
Arka geliyor.
Görüşürüz Anılcan, görüşürüz.
Görüşeceğiz. Hesapları yiyince.
Cehennemden kart at bana. Merhaba arkadaşlar, ben Nikim Arkadaşlar. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Yanımda Anılcan'la Yiğit var. Kardeşim olan Yiğit.
Merhaba.
Anılcan yine baskın yeri kesin. Kayıp. Yarım saattir oynamıyoruz. Ben oyuna yeni girdim. Bu oyun varmış, bizi buraya ekledi. Ve kamerada şu kulağın niye açık diye sorarsanız kulağım ağrıyor. Ondan öyle duruyor. Salakça duruyor olabilir ama öyle yapacak bir şey yok yani. Anılcan! Yine yok herif.
Efendim arada gidebilirim kanka.
Biliyorum kanki. Takılıyorum sadece. Kanki hangisinin?
Hiç belli olmuyor.
Anti mi? T mi?
Ben antiye girdim.
Ben teröriste geçtim, yer yoktu.
Yer mi yoktu? Anılcan kusura bakma, öldüreceğim seni.
Ya Negev mi gelin?
Sen nesin şu an Anılcan? Kümen? Uf. Yine baskın yedi. Yiğit kümen ne sen? Sen şey misin? İkinci seviye oldun mu?
Aha, evet iki.
Ben de 2 oldum. Ben 2'yi bitireceğim yakında herhalde.
Ben ikinin yarısını geçtim işte.
Bir de pazar cezası yedik salak saçma ya.
Oh be, headshot yedim. Headshot attım.
Headshot atamazsın sen. Headshot yersin.
Headshot attım.
Aha ben aldım. Aha Anılcan! <laughs>
Bir headshot daha. Negev'le headshot atıyorum ya.
Bye. Anılcan mikrofonu tamamen kapattı ölümden sonra.
Fark ettim.
Öyle bir öldürdüm ki Anılcan böyle dayanamadı.
Aha avuk geldi sonunda.
Mikrofonunu yere vura vura kırdı.
Abi öl. Öl. Öl.
Lan. Anılcan! Konuşmuyor ya, eğlencesi de çıkmıyor. Oha beni nasıl aldı lan? Headshot atmış orospu. Yok mu lan kimse?
<laughs> Ben varım.
Sus. Sana demiyorum. Adam olarak.
Ha.
Ah.
Beni alan bilsen.
Anılcan var ya.
Ha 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 Anılcan.
O kırmızı AK'yi bana vereceksin. Konuşmuyor da. Anılcan bana silah atıyormuşsun. Öyle diyorlar.
<laughs> Konuşamıyorum abi, anlamıyor musun ya?
Anlıyorum. Bana ne?
Allah Allah.
Konuş.
Okey, konuşuyorum.
Anılcan bana o AK-47 atıyormuşsun.
Sana mı? Parasını versen tamam atarım ya.
Birkaç tane hediye at la bana. Hiç silahım yok benim. Hepsini CSGO Lounge'da kaybettim.
<laughs>
<laughs> Senin verdiğin takıma basarak kaybettim hem de. Titan dedi, Titan dedi, eminim dedi.
Öldüm.
Bastım hepsini, Titan kaybetti. Ama hatırlıyor musun Anılcan o günleri?
Ben de kaybettim orada.
Sen de Asimov'ları kaybetmiştin.
Arkadaş kurbanı olduk biz de.
Aynen, aynı mantık benimki direkt senin arkadaşlığın kurbanı olamıyor benimki. Ay kendimi öldürdüm. <laughs> Düştüm.
Sen nasıl kendini öldürüyorsun lan?
AWP. 3 canım vardı, düştüm.
2.
<laughs>
Hadi be, 3 alamadık.
Anılcan.
Efendim.
Neredesin?
Abi adam
<laughs>
Aşağıdayım.
Hangi aşağıda? Anam.
satın alma süresi.
Çok aşağıda.
Cehennemin bir şerifi çok aşağıda diyor.
Cehennemin dibindeyim. <laughs>
Oğlum AWP var elimde.
Eagle oynuyorum.
Anam öldüremedim herifi. Negev'den nefret ediyor. Aha bende güzel bir silah var şu an. Anam ya of! Arkadan gelmeyin ya.
<laughs> Arkanı kolla o zaman sen de.
Kıçımın dibine girmiş. Öldüremedim. Hasi hasi hey hey hey.
Kaldım öyle.
Anam. Oğlum ya oynayamıyorum. Anılcan 140 puan ne ara yaptın Allah aşkına?
Anılcan abi girdi mi?
Bıçak attım bak sana gelsin.
Aa ben de ilk ondayım.
Ben oynayamıyorum şu an.
Kaç?
Anılcan da hala aynı kırmızı laminatla oynuyor ya herif. Anılcan görüşürüz.
Arkacı bak bak bak. Bir de arka gelmeyin diyor, arka geliyor.
Anılcan görüşürüz. Görüşürüz Anılcan, görüşürüz.
Görüşeceğiz. Hesapları yiyince.
Cehennemden kart at bana. Ama oğlum bir düştüm yarı canım gitti. Bu kadar çok nasıl? 10 tane mermi yiyorum yarı canım gitmiyor. Bir kere düşüyorum yarı canım gidiyor.
Bu ne ya? Negev kullanıyor oyunda.
Öldüm. Ama adam da öldü. Ya Negev gelmesin ya.
Negev iğrenç. Değişsene oğlum baydan.
Değiştirmek istemiyorum ama.
Nasıl bir mantık ya?
Avuk alacağım da. İşte.
Anam Anılcan.
Görüşürüz.
Anılcan görüşeceğiz dur.
Ya sizin takımdaki Negev'e söveceğim ama ha.
Ben olabilir. Yok ben değil.
Ama öldüm.
Bir tane daha var.
Anılcan ya. Herkesi öldürdüm sen geldin ya. Böyle bir ayıp olabilir mi? Ayıp da ayıp.
Hadi be.
Ayıp ya.
Önlü arkalı dal.
Allah Allah.
Scar 20 geldi hadi bakalım.
Neredesin Anılcan? Sen kaşındın gel buraya. Kaç yaşındasın sen Anılcan?
Hah güzelmiş.
Anam orada biri var da yetişemiyorum. Arkacılık yap.
Ya adama tepkiyle 96
Aha arkacılık yaptım.
Abi abi.
olabilir mi ya?
Seni öldüren adamı öldürdüm Yiğit.
Ben öldürdüm onu.
Ay ben de artı sensin bak, sen asist aldın.
Hadi.
Of ya kulağım çok ağrıyor abi. Delireceğim. Oho! Onu <laughs> Anılcan öyle bir öldürdüm ki bakmadım bile <laughs> yanındakine.
Aa Anılcan abi. Merhaba. Has öldü.
Anılcan ya. Of. 10.000 kişi geleydiniz ya. 2 kişi yetmez. Vallahi yetmez 2 kişi.
Anılcan abi ikincisin, farkında mısın?
Anılcan hile açıyor bilmiyor musun? Aa girdim ilk ona. Anam.
Kratos da iki kişi arkadan taraya taraya.
Ben senin önünde miyim? Ana ben ilk ondan çıkmışım.
Hayır düşmüş. Sen düştün. Ben girdim, sen düştün.
Al işte. Neredesin?
Anılcan. Neredesin?
Where are you Anılcan?
Ve <laughs>
O nasıl bir sestir?
Onlar kimdi ya?
kimler kimdi? Anılcan ya. Arkadan sesler duyuldum, Anılcan kayboluyor. Uf. Big Dog gitti. Anam öldüm.
Kaç kişi?
Anılcan ya. Net tarıyor ya. Neyse ben Anılcan'ı öldürüyorum kendisini. Anam. Niye o kadar kötü vurdum ben ya? Çok salaklık yaptım orada.
Olsun. Of.
Of of. Anılcan'ı öldürmek istiyorum. Tek amacım Anılcan ya. Nerede bu Anılcan?
Benim şu anki...
Av başlasın. Bana Anılcan'ı bulun. <laughs>
Siz görürsünüz.
Find me Anılcan.
Hayırdır?
Of.
Attı.
Anılcan. Of.
Aa abim önde.
Nerede lan bunlar?
Yukarıdadır.
Aa, Kratos kazandı.
Kratos. Haha.
Ümit ya.
Anılcan. <laughs>
Zar.
2,5 oldum level.
Ben de 2,5.
Ama sen 10.000 oynattın.
10.000 oynatmadım.
Hangisi? Ofis vereceğim ben.
Dust.
Ben ofisi.
Ben Dust verdim.
Oha, Dust'a bak. <laughs> Anılcan ne verdin lan? Oy. Doğruyu söyle. Bak söyleyeyim.
Dust verdim, Dust.
Anılcan! Heh.
Ben de Dust verdim. Dust 2 olayı daha iyi.
Ben ofis vermiştim ya. Dust 2 değil mi lan zaten Dust? İki tane mi Dust var? Aa, Dust 2 mantıken. <laughs> Değil mi? Ne fark var ki ikisi arasında? <clears throat> Where is the Anılcan ya? Hepiniz antiye geçin.
Ben Anti'ye geldim. Anılcan abi görür görmez girdim.
Güzel. Ve bir kill'le başlayalım.
Hemen öldür. Hemen.
Bak birinciyim, görüyor musun? Isınma dönemi birincisi.
Scar 20 çeker giderim.
Ana ben M4A4'ümü şeyde kaybetmiştim değil mi? İddiada. <laughs> Ben de diyorum M4A4'üm nerede benim?
Güzel tek 9'da vurdu adam.
Parlak su vardı bir tane. Şu ceza geçsin de alayım ya.
Hoppa.
Of, Anılcan var ya. Sırf benim için beklemiş orada ya.
Kamp yapmış.
Anılcan göreceksin sen Anılcan.
Bütün silahlarım gitti ya. Hiçbir silahım yok.
Bıçaklayarak. Adama pustum oraya.
Anam onu nasıl sıkı geçerim? Harika AWP'mi gösterdim yine ya.
Öldüm.
Anılcan senin ben.
Anılcan abi yakışıyor mu? Niye teröriste giriyorsun?
Ama ben buraya geldim ya. Hemen gitmiş teröriste, şerefsiz işte.
Ana. Ha, Anılcan abi burada diye hemen şey girmiştim.
Arkadaşlık, kardeşlik. Arkadaşlık, kardeşlik bitmiş ya. Bitmiş.
Lan nereden vuruyor bu?
2 double alan. İyi bari Anılcan ölmedi ben. <laughs> Olay orada bitti.
Arkalı önlü öldürdüler. Ha sonunda. Ya.
Uf. Spawn kill. Anam nasıl ölmedi lan? Anılcan sıka mı geçtim ben seni ya?
Iska bebek.
Anılcan ya.
Çok proyum, lanet olsun. Birinciyim adamım.
Sen Nova'ydın ananın.
Dördüncüyüm.
Aferin.
Niye derecede atmıyorsun?
<laughs> 3 level'daydım. Ben yeni başladım oğlum oyuna, bilmiyor musun?
M4A4'ü aldım.
Artık ben de öyle olduğunu bilmiyorum. Derece için şey gerekiyormuş. 3 level olmak gerekiyor. Şunu öldürebiliyor muyum ya? Ölmüyormuş. Yiğit yanındaki <laughs> belki öldürebiliyorumdur.
Beni öldürme.
Nerede öldünüz lan?
DRYG öldürdü. AWP çekmiş.
Nerede peki herif?
Niye söyleyeceğim? BTS tabii o.
Şerefsiz misin sen? Öldürdü beni herif. İşte hiç takım arkadaşım...
Sizde girdim ya, nooblar geliyor ya. Hiç sevmem.
Sus lan. Sensin noob.
<laughs>
Scar 20.
Birinci bak şerefsiz de. Neyse.
Ben kaçıncılığa düştüm ya? Çok öldüm.
Sen birinciydin, sonunculuğa düştün galiba abin gibi.
Birinci miydi la o?
Helal be AWP prosu.
Double kill. AWP ile double kill aldım daha konuşuyor ya. AWP ile double kill aldım daha konuşuyor ya. Nerede bu? Oğlum iki taraftan gelmeyin işte. Biriniz alayım derken öbürünüz öldürüyor.
Kaç? Anılcan abi 80 vurdum ya. Ayıptır günahtır ya. Bu kim?
Anılcan abin feeder'da.
Pingunati.
Bu Ruslardan nefret ediyorum ya. Çoğu hile oldu.
Sen de öyle. Anam nasıl onu vuramadım ya? Anılcan hile kullanıyormuş öyle diyorlar.
Ben sen değilim kardeş.
Oğlum ben videodayım. Kullansam görünür. Zaten hile kullansam şu an sonuncu olur muyum lan?
Videoda değilken hack kullanıyor beyler.
İkinci seviye olur muyum hack kullansam?
Önündeki abi mi?
Ben de 11'im Allah Allah.
<laughs> Utanmadan bir de söylüyorum diyorsun ya. Aa, aldım.
Has ya, önündeki adamı öldürdü gitti.
Utanmadan söylüyor bir de ya.
Oha bak bak bak, AWP almış sıkıyor bak.
Kim?
Ayıp ayıp.
Anılcan abi bir bulayım.
Yiğit mi almış? <laughs> Troll ya, yemin ediyorum troll.
Kim?
Sen.
Ne oldu? Ben avuk aldım.
Oğlum birine odaklanınca arkam...
Oha.
Oh, PP güzel.
Hadi be, arkamdan kim öldü?
Dur lan ben de AWP alacağım. Siz alıyorsunuz, hadi bakalım.
Hadi.
Anılcan o nasıl bir scope ya?
AWP.
Asimo oldu.
Noskop atacağım hadi.
Asimo bende de Asimo olsa ben de vururum.
Güçlü çağır. <laughs>
Güçlü çar Asimo. Asimo kullanacak göt bende yok. <laughs> Uf Anılcan geleceğiz.
Abi öldüremiyorum şu adamları ya.
Beklemeseydin ölmüştüm biliyorsun değil mi?
Ne?
Sırf beklediğin için ölmedin.
İlla bana Scar 7'yi çekecek.
Ölümsüzlüğün vardı.
Biliyorum. Salak mıyım ben öyle direkt doğar doğmaz dolanayım.
Gavat.
Çektim Scar.
Tavuğa headshot. Ana tavuk öldüreceğim diye öldüm ya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bir puan bir puandır yani.
Puan puandır oğlum. Tavuğa headshot atayım dedim abi.
Ben ilk ondan çıktım.
Uf.
Abin de yok şu an ilk onda.
Ya birinci ya hemen.
Ben yaklaş. Üçüncü.
Üçüncü. Kim üçüncü?
Ana vuramadım onu ya. Bir tane vuruş yapmışım.
Ya abi ellemeyin, bir karışmayın ya. AWP oynuyoruz şurada. Allah Allah, sarparıyoruz.
Ben de seni arıyorum kanki.
Ya önümde bir adam var, herkes öldürüyor ya.
Şu çık. Uf.
Of.
Başkası aldı ya.
Ya Anılcan abi.
O kadar taradım herifi. O kadar taradım herifi. Başkası son vuruş. Last hit attı ya. Oğlum bu oyunu sevmiyorum ben. Anam öldü orada bir.
Neden?
Neredesin?
Uf.
O kadar bekledim bekledim diyorsun.
İlk ona girdim. Za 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 za.
Anılcan abi neredesin?
Oğlum ben ikinci olmuşum sizin yüzünüzden ya, sizle
Üçüncüsün şu an.
Üçüncüsün.
uğraşırken.
Anam oha herif ne taradı be.
O kimse vuramadım hiç ya.
Anılcan abi benmişim.
Oha herif doğar doğmaz öldürdü.
Zaten hep beni öldür. Hep.
Hayır gitme, satın alma menüsü.
Oğlum senden korktum.
Nova var elimde, gelmeyin.
Aha aldım. Nova ne lan?
Adam oto kullanıyor be.
Anılcan asist aldım en azından.
Süper oto. Süper oto.
AUG var, AWP.
Ben mi diyorsun lan?
G. Hemen AUG'umu çekeyim.
Oto noob silahı.
Ben seviyorum oğlum.
Oto senin gibi noobların silahı dostum.
Of, pusmuş kenara.
Bak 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 bak.
Görüşürüz Anılcan. Görüşürüz kanki.
Eyvallah. <laughs> Oto kullansaydım belki.
Keleşle öldürdüm.
Oğlum noob falan fark etmez bana. İlk kez oynuyorum. Sen o ilk değil. Üçüncü, dördüncü kez oynuyorum. Fark etmez yani.
Has has ölün lan. Oha 3 kişi. Birini öldüreydim.
Birini öldürdüm, birini öldüm. Anılcan düştü. Keşke öbürüne odaklansaydım.
<laughs>
Hanginiz hanginiz bakmadım ki ya.
Anılcan abi ama ayıp ediyorsun ya.
<laughs>
Oo, herif de bekliyormuş. Lan ben doğdu sandım onu ya.
Öldüm.
Vay be, ölürken adam aldım ha.
Pro Anılcan XXX. Nerede?
Pro Anılcan Sarp'ı coşturuyor.
<laughs> Çılgın Anılcan Sarp'ı coştu.
<laughs>
<laughs>
Hoppa. Ya AWP'nizi.
Of.
Mavi Ladin'i.
Ciyaka.
CK küfür değil miydi lan? Nasıl konuşuyorduk? Kayla mı?
Rus abi. Rus.
K'ya basılı tutunca.
K.
Suka. <laughs> Arka sokaklar. <laughs> Arka sokaklar mı? <laughs> Ben Mesut gibi hissettim kendimi şu an. Mesut komiser gibi hissettim kendimi.
O da bitti la.
Bitiyormuş aynen. Ölmedi lan herif. İki vuruş yapmışım sadece.
Oha, öldürdün mü?
Avuk da güzel silah ya valla.
Hay oradaki adamı da anca siz alın zaten. KSC.
Ben ilk onda kalmaya çalışıyorum. Amaç o yani benim için.
Ben bir ilk ona girebilirsem hayırlısıyla.
Girersen beni çıkarırsın, girme.
Gireyim ya.
Ben de adamlar gibi Pro 90'cıyım ya. Aldım Pro 90'ı.
Anılcan mermi bitti dur. <laughs>
Al.
Siktir ya. O Rus var ya, Rus.
Orospu.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Orospu.
Tövbe.
Espri kabiliyeti bu galiba çocuğum. Biz ilerletemedik, kusura bakma.
Az ya, öldüm ya. Anılcan abi yeter ya.
Anam oradan geç de geç kaldım bak.
Adam seçemiyoruz ki, Allah Allah. Çıkıyor önümüze, kesiyoruz. Sen git Wolf Team'ini oyna ya.
Kime diyorsun lan sen?
Kardeşine diyorum.
En büyük Wolf Team'ci sensin oğlum bu ülkede.
Anılcan abi.
Wolf Team Pro, oh yeah. En sevdiğim Wolf.
Güçlü kırt hır diye bağırıyordun bir ara.
Neyse en azından Anılcan abinin yanındaki öldürdü.
Hiç oynadın mı la Wolf Team? Gerçi itiraf et ama.
Yok, oynamadım işte.
Ben oynadım la bir kere.
Ben.
<laughs> Sırf meraktan. Zaten insanın başına ya meraktan ya neyse. İlk onda hala yaşam mücadelesi veriyorum Anılcan, buralarda mısın?
Oh birini aha Big Dog.
15 canım var. 15 canlı adam aldım, utanın lan.
Utanın lan, adam 15 canlı adam alıyor.
Öleceğim şimdi büyük ihtimal. Ölmedim.
Oyununuzdan utanın. Hemen gidip utanıp geliyor.
Neyse canım da olsun diye G'ye bastım. <laughs> Pro taktikleri biliyorum bak, görüyor musun?
Onlar pro taktik, kimse kimseye söylemez.
Of, headshot. Anam no, oha kaç met ump ne lan?
Yani süper pro taktik onlar ya.
MLG oğlum. Uf uf.
Abi bu da öldürdü ya, yeter.
Oha 3 sıra ilerledim lan. Anılcan da biri oturmuş.
3 sıra.
<laughs> Yani
<laughs> Sıra mı girdi sana?
Aa, bir kişi aldım, bir kişi de beni öldürdü.
Okey. Okey. <laughs>
Anılcan birinciye.
Ta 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 ta.
OP! Başarım almışım.
Bir de başarıma
Anılcan silah çıkarsa bana at. Uf, experience'a bak lan, aldım. İyiymiş. Kaç dakika oldu video? Neyse, bu video bu kadar gençler. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.